Herkese merhaba dostlarım, yepyeni bir B M G videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz gibi bugün çok efsane bir serimiz olan lüks araçlarla köy yoluna daldık serisiyle karşınızdayım. Beyler nasılsınız? Öncelikle onu söyleyeyim, nasılsınız? Umarım gününüz çok efsane geçiyor. Çünkü ben en çok sevdiğim B M W kasalarının birini bugün köy yollarında gideceğiz. Bakalım ne olacak. F doksanla G altmışın Pardon, G otuzun benim yerimde çok farklı bir yeri var kanka. Gerçekten üst düzey arabalar olduğunu düşünüyorum. Arabayı şöyle kesim göstereyim biraz size. Ay çok tatlı değil mi? M beş bir de ha, severiz. Plakayı da Fero'ya takarız. Bu yollardan biz yardırırız, hadi bakayım. İçinde göstereyim size şöyle. Bunları şöyle, oh bak bak görüyorum, içini kes. Yok böyle bir kalite kankam. Ay çok iyisin ya. Patlatıyor mu? Patlatmıyor. Neden? Dizel motor var kanka. üç sıfır dizellik taktım, ne şu ne bu. Fazla bu sefer yormayacağım dedim abi arabayı. İnşallah yormayız diyeceğim de yorarız be. Şöyle sesimizi de fullleyelim. Tamam, ses ayarı yapılmamış video olmamış videodur diye düşünerekten şöyle yavaştan başlayalım. D'de gidiyorum. Zorlanırsa sportu alacağım. Burada gaza basmayacağım. Herhangi bir gaza bastığım gibi harita şey olabilir. Şimdi toprak kanka yani belli olmaz. Bizi içine çekebilir. Bak zaten ön taraf çökülüyor, çeke gidiyor. Ay şey yolu kes. Ya bu yolları normalde ben tam tersi yoldan geliyorum. Tam her bölümde tam tersi yoldan geliyorum. Bugün farklı bir yoldan gideceğim. Bakalım neler olacak. Hani yolu tersinden gidersek ne olacak? Onu göreceğiz. Ya tersine gitmeyek mi ya? Ya da buradan düz gidelim. Normal yola kadar önce biraz böyle hafif hafiften, sonra dağ yoluna yavaştan girmiş oluruz. Oradan sonra biraz gazlarız. Bakalım ne olacak. Ayaz araba çok zıplıyor lan. Ay biraz fazla zıplıyor. Vallahi çok zıplıyor. İnşallah öldürmeyiz. Şimdi şöyle şöyle tersten gitmeyeyim. Ya da tersten mi gitsem? Karar veremedim ya. Neyse şöyle gidelim. Ay köy yoluna da bu arabayı sokmaz abi. Yere sürtüyor. Görüyor, duyuyorsunuz değil mi? Toprak sesi arabanın içine geliyor ya. O belli oluyor ya abi. Ne bileyim, şu oyunu, şu haritayı biraz daha büyütseler veya bunun böyle sade halini bana verse ben kendime köy yolu mu yapsam burada ya? Öyle bir şey yapsam, bir seri mi yapsam diyeceğim de. Vallahi yapılabilir. Ya ben aslında bir tane köy yolu yapıyordum kendime. on numara bir yol yapıyordum. A'dan Z'ye hepsini kendim düzenlediği bir yol yapıyordum. Ne oldu biliyor musunuz? Sonra o geçen gün gelen güncelleme var ya. O bir geldi abi. Benim bütün harita uçtu. O kadar emek. dört gün uğraştım ama nasıl uğraşıyorum biliyor musunuz? Deliler gibi böyle sabah akşam hiç durmadan yaptığım harita elimden kaydı gitti abi. Ne üzülmüştüm o gün ya. Duygulandım. O zaman bir like isterim. <laughs> Ne alaka? Her geçmiş olsun. Her like bir geçmiş olsun. Of. Marşpiyeli vurduk. Her like bir geçmiş olsun olsun. İki tane B M W bana, ikisine bir arada. Yani arabanın arka camı yok galiba. O kadar temiz tutmuşuz ki. Arabayı iyi temizlemişiz abi. Biz temizlik bizden sorulur. Yalan söylüyor. Burada. Aslında burada E S P'yi kapatacaksın kanka, tamamdır. Hatta kapatayım lan. Öyle gideceğim abi. Bak şimdi sporta da alıyorsun, tamam mı?
Hafiften yanlaya yanlaya abi. De neyse. Ver gazı. Ver gazı. Verme verme, vazgeçtim. Şuradan. Yanlayarak dönmemiz var da yapmadım işte. Dur bakayım deneyim, yapar mı? Yok, yanlamıyormuş. Vay arkadaş ya, ben yanlar diye düşünüyordum ama vermedi. Şimdi yavaştan taşlı yola başlayacağız. Taşlardan gideceğiz. Onlar daha tatlı olacak. Çünkü orası daha güzel. Ben orayı daha çok seviyorum. Bu kamera açısı da hoşuma gitti yalnız ha. Baksana abi. Tam böyle tadımlık yani. Harbi güzel bir kamera açısıyla gidiyoruz şu anda. Hoştur hoştur, severiz. Normalde hep şu yoldan başladık. Şuradan geldik böyle ama bugün böyle yaptım. Nedense bilmiyorum. Farklılık olsun. Değişiklik olsun. Bugünlük de böyle olsun. <laughs> Böyle yavaş yavaş uzun ince bir yoldayım. Şöyle yavaştan dönelim. Ver gazı dayıcım. Evet, burada sıkıntı başlıyor işte. Burada harbi bas sıkıntı. Ulan gaza basmaya gelmiyor. Araba direkt arkaya atacak gibi hissettiriyor. Yemin ediyorum direkt kaymaya çok müsait bir araba. Hadi. Uy, dört çarpı dört. Ana dört çarpı dörtmüş lan bu. X-Drive'mış. Onu bilmiyordum valla. Sen ciddi olamazsın ya. Gider mi? Aa, kendi kendine çıktı. Oha. Ulan ben burada kaç tane suvla kaldım. Sen nasıl çıkıyorsun? Yazık oldu. Tek tamponu bıraktık bile. Tampon önemsiz be. Ne olacak? Bıyıkları dolmuyor olsaysın. Gaza bastım uçarak gider de hasar almamaya çalışıyorum. Bu yüzden böyle gidiyorum. Yalnız E S P'yi kapattım. Hala tek teker böyle şey yapıyor. Bir sol tekeri veriyor gücü, bir sağ tekeri veriyor. Bu tamponu söküp atsak mı ya? Yoksa önümüzde hep kalacak. Vay arkadaş, şöyle devam edelim. Ay <laughs> maç bir yerde gitti. Ay, köy yolları bugün çok can alacak ya. Vallahi bugün köy yolları var ya, efsane can alacak. Hadi bakayım dedim, başka bir şey. Of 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 of, biraz fazla vuruyoruz abi. Hadi hadi hadi. Uy. Önümü görmüyorum, çok karanlık. Dur şu güneşi güneş çevirmem lazım acilen. Güneş ne taraftasın? Güneş her taraftan bize terssin ya. Bu güneş bizi sevmiyor. Allah, bu güneş bizi sevmiyor. Şöyle gidelim. Karanlık ama idare edin biraz beyler. Az sonra güneşe geleceğiz şimdi. Bak güneşe geldik. Onam tozdan gözükmüyor ki. <laughs> Arabada parça kalmadı. Ön tampon gitti. Yan marş bir yer gitti. Battık. Toprak tabi batıyor. Hadi canım burada. Kalma lan burada. Gel geri. Dur sakin sakin sakin. Ver gazı. Şurada küçücük taşa takıldık. Böyle bir şey olmadı. Minnacık taş bizi yolda tuttu. Ama minnacık taşla yapıyor işte. <laughs> Şöyle. Şey sesi geliyor. Fren sürtme sesi geliyor. Galiba hafiften diski de yamulttuk. Diski nasıl yamulttuk lan biz, onu anlamadım ben. Diskle bir işimiz yok. Disk yamuluyor abi. Arabada böyle bir şey işte. Şimdi şeytan diyor ki bas gaza şurada. Bir en sonunda bir gazlayacağım ama buna böyle bir şey bitirelim. Bir köy yolunu bitirelim. Ondan sonra bir gazlarız buna. Güzel bir gazlama yaparız.
Ver gazı, ver gazı. Ha. Şuradan yanlayarak dönmemiz yok mu? Yok. Tamam. Bugün tersten mi gelsek yolu ya? Tersten geleyim mi bugün, ne dersiniz? Hep buradan böyle aşağı iniyorduk. Bu sefer tersten gelelim. Değişiklik olsun. Bugün öyle yapalım. Oy yalnız dönmüyor lan araba. Toprakta gerçekten dönmüyor. X-Drive olup olmaman önemli değil kanka. Toprakta sıkıntı. Harbi toprak sıkıntılıymış. Onu anladım ben. Toprak bu işte zor. Allah. Lüks arabayla köy yollarına daldık. Özlemişim ya. Köy yollarını harbiden özlemişim abi. Ne zamandır yapmıyorduk, özlemişim. Doğrusu geçenlerde bozulan bir arabayı taşıyoruz videosu yapmıştık ya. Onu şeyle yaptık şimdi. Man kamyonla yaptık. Yani man kamyon zaten güçlü bir araba. Ay kaya kaya dedi. Hiç fren umursamıyor abi araba. Şimdi man kamyon zaten güçlü bir araba. Tamam, her türlü geçeceğini biliyoruz biz buradan. Ama böyle yere yakın arabalara gitmek bir farklı oluyor. Bir güzel oluyor. Bak şimdi yolun kötülüğünü görüyor musunuz mu? Ne kadar güzel. <laughs> Yolun kötü olması güzel ama olay o. Ha, tersten gidiyoruz şimdi. Burada bir ışığımızı çevireceğiz. Şöyle farklı bir ışık açısını verelim. Lan ne yaparsak yapak karanlık oluyor ya. Neyse. Yapacak bir şey yok. Bugün tersten gidiyoruz. Hadi Allah kalma burada kal. Oğlum dur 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 dur. Ne yapıyorsun? Aşağı gidiyoruz. Öleceğiz lan. Oradan gitme, gel geri. Gel geri. Şimdi sakin ol. Al sporta. Ver gazı. Ver gazı. Hadi hadi hadi. Gidersin. Sakin ol. Ha? Kurtardık bak. El freni çekiyorum. Bakalım nasıl tutacak. Anlatabiliyor muyum? Frene bak, frene frene. Nasıl dönüyor araba? Abi arka teker kilitledi, araba hiç umursamıyor. Ön teker devam ediyor. Böyle sport alınca sanki ön tekerlekler devam etmek istiyor. Arka tekerlekler dur kardeş nereye gidiyorsun? Freni basıyorum diyormuş gibi. Ulan bir köy yolları da yapsam mı kendime ya? Ne diyorsunuz? Yapayım öyle bir çılgınlık. Az kadro söyle bana. Yapayım mı kendime köy yolları? Hatta çok güzel şeyler öğrendim. Bunlardan mı yapsam direkt? Vallahi olabilir he. Kendime bir köy yolları yapasım var ya. Çok güzel yollar da öğrendim. Haritaya yeni özellikler geldi yapımına. Abi ama gene bir güncelleme gelirse, gene giderse üzülürüm yani. Harbi üzülürüm bu sefer. Çok üzülürüm yani. Acaba ben o yolu Steam Atölyeden değil de Modland'dan indirsem haritayı. Modland'dan indirdim. Onun üzerine yapsam. Güncelleme gelse bile Modland'dan indirdiğim için o harita es güncellemeden zarar görmeyecek. Allah hadi. Neredeyiz lan?
Ver biraz. Of sakin. Lan her tarafı yaptık. Bu taşa mı takıldı şimdi? Oy taş arka tekeri mutlu abi. Lan önümüzü göremiyoruz pati atmaktan. Hadi git lan git git yavaş yavaş gidersin. Tamam bu hızla. Yormayalım fazla. Bir yorarsak öldük. Öldün çık yapar biz. Öldün çık. Ne zamandır öldün çık da yapmıyorlardı. İyi olur. Olmaması iyidir şimdi. Buradan şöyle gazlar yanlayarak dönmeye çalıştım ama yemedi. Şimdi burası aha Kral Bayı da bu şimdi zaten dört çarpı dört olduğu için burada her türlü çıkar ya. Burada biz çoğu şeyde kalıyoruz da bak dört çarpı dörtün farkları kanka. Araba dinlemiyor. Çıkar, her yerden çıkarsın. Bu kadar kolay çıkacağını düşünmezdim ama. Hadi lan. Oh. Gidiyor be. Çok rahat bir şekilde gidiyor, helal olsun valla. Rahat gidiyor, o şaşırtıyor. Bu kadar rahat gitme koçum. Şaka yaptım şaka yaptım, git git git. Ama kalayım deme. Vallahi korktum. Kaldığını düşsen o kadar geldik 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 orada kaldık. Ay çok kötü olurdu be. Burada şimdi ışığın yönünü değiştirmemiz lazım. Uy. Şuna bak. Grafiği kes. Yalnız güzel duruyor be. Gel el freni çekelim. El freni çekmiş şekilde gitsin. Dururken çek el freni. B M W sen el freni çekmeyi seversin. Her virajda bir yan borcumuz olsun dersin. Yavaş gitmeni öneririm. O kadar hızlanma. Ne de olsa yakın arabasın yere. Bir de burayı tersten çıkartma, ne zaman çıkmıyoruz. Ama bu çıkar gibime geliyor. Çıksam mı? Tersten çıkacağım lan bir de buraya. Oradan da aşağı doğru gideriz direkt yan yoldan. Şeyde de bir gazlarız bunda. Bunda gazlamasak olmaz kanka. Fren sesi çok güzel arabanın ya. Sanki ıslık söylüyor. Çok hoşuma gitti araba. Gerçekten çok hoşuma gitti ya. Tren kazasını göstermiştim zaten. Abi tren kazasında herkes bu arabayı istemeye başladı. Eskiden e, şimdi biz Mert Yıldırım'a şey verdik. E altmışı verdik. O istek bitti. Herkes onu istiyordu eskiden. Onu herkes istiyordu. Ulan araba en sonunda sahibi oldu. <laughs> Bu arada Mert şöyle yazan çok kişi var. Mert'e hayırlı olsun falan yazan çok kişi var. Haberin olsun. Bu, bugün de bunu yani dün ya bugün hem geçen tren kazalarında da onu. Vay arkadaş dedim. Her B M W böyle istek çoğalacaksa bu B M W'leri görücüye çıkartmak lazım. Şeyini, şeyini şekerini al. İstemeye gelin B M W'leri. <laughs> O da yalnız içini göstereyim mi? İçi de çok güzel bakın. Hayat gösterge falan var. Ya biraz basık, biraz basık olmasa içi bununla güzel bir seri yapılabilirdi ama çok basık içi. Bakalım.
Geniş. Oh, arka tampon hala yerinde. Allah şükür hala arka tampon yeri. Of, zıplatma. Şu zor yerlere geçtik mi? Biz neredeyiz ya? Ulan sohbet ederken nerede olduğumu şaşırdım. Şu anda acaba bu bayırı geri çıkayım mı? Bu bayırı çıkan araba sayısı belli. Çok az araba çıktı. Bugüne kadar bu bayırı çıkabilen araba sayısı elle sayılacak kadar. Acaba geri dönsek mi? Bu bayırı geri çıksak mı? İçimden bir ses diyor ki çık. Farklılığını göster. Çıkacağım. Bu bayırı evet çıkacağım. Şu an karar verdim. Çünkü gerçekten bu bayırı çıkan araba sayısı çok az. Bakalım B M W M beş çıkabilecek mi? Çünkü şey bir bayır. Dik ve kaya, kaygan böyle. Nele çılgın bir bayır. Bakalım ne yapacak. Araba arabalığını gösterecek mi bu sefer? Hasar almadan gitmeye çalışıyorum. Normalde gaza bassam uçar. Biliyorum da işte az hasar. Ama bu taraftaki marş bir yerde kopacak gibi sağ taraftaki. Has Oy teker Allah. Siz fark etmediniz ama şu taş var, şu taş. Bak şurada gösterdim. Bildiğin arabanın altını kaldırdı arabayı. Araba taşın üzerinden sürte sürte gitti böyle. Kartel falan yırtıldı. Motora kadar gitti o taş. İyi gene delinmedi bir yerler. Delindiğinde olabilirdi. Yalnız arabanı hararete kes. Hararet yok arabada. Nasıl yok ya? Bakın şimdi bir şey göstereceğim. Lan yürü. Heh. Görüyor musun? O taş ne kadar küçük. Küçücük bir taş ama arabaya nasıl bir etkisi var. Bu yüzden solundan geçecek. Ver gazı. Yürü. Ya köyde de böyle sürüyorsundur zaten. Yani yavaş gideceksin. Bu olayı bu. Hızlı gidersen yanarsın. Yalansa doğru da chat. Hız kötüdür. Ya acaba harita yapsak şu şeyleri nasıl yapabilirim? Onu düşünüyorum ya. Şu bitkiler var ya, bitkiler falan. Allah, sağ taraftaki marş bir yerde gitti. Arabanın bütün akses, alt aksesuarları gitti. Bir arka tampon kaldı. Onu da bir yerde bırakırız inşallah. Da burada kaldık biz. Gel geri. Dur. Neredeyiz lan? Görmüyorum önümü. Yavaş, sakin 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 sakin. Yavaş yavaş. İyi yardırıyor lan. Bir şey diyeceğim ama bazı yerlerde kedi gaz kesiyor. Onu anlamadım. Oyundan bu kaynaklı acaba arabadan kaynaklı mı? E S C'yi kapattım. Kapattığım halde bazı yerlerde gaz kesiyor. Bir dakika açalım E S C'yi, tamam mı? Ne yapacak acaba? Aa, daha çok bağırıyor ama gitmiyor. O da iyiymiş. Ona gittiğin sefere ne talihsiz başım var. Aman kayma yavrum. Yavrum kayma sakın. Ölmeyesin. Daha çok işimiz var. Kuzum seninle. Daha gazlayacağız seninle. Şöyle birkaç basın ona bakacağız.
Ver gazı. Ulan burası nasıl tümsek yapmışım. Burayı ben düzenledim de düzenlediğim için tümsek. Biraz fazla tümsek olmuş. Dön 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 dön. Neredeyim lan ben? <laughs> Ya ilk kanalın ilk zamanlarında, yani bu BeamNG'ye gittiğimde bu yolları bilmiyorum ben, ezberleyemiyorum tabii. Daha oyuna yeni başlamışız. Şimdi avucum içi gibi biliyoruz abi yani. O da ayrı bir şey yani. Avucumuz içinde gibi biliyoruz. Neyse o zamanları bilmiyoruz pek. Öyle işte. <laughs> Bir anlatacaktım vazgeçince ben. Ulan hiç bilmezdim BeamNG'ye bu kadar bağlanacağım ya. Biz G T A kanalıydık. Tamam, E T S iki, G T A, City Car Driving oynuyorduk ama BeamNG'ye bu kadar bağlanacağım hiç aklıma gelmez. Harbiden gelmez yani. Garip bir olay oldu yani orada. Abi oyuna girdim ben ilk gün. Hatta ilk canlı yayında oynamıştık. İlk canlı yayını, ilk canlı yayında o zaman E T S iki falan yayın yapıyordu. Açıyor sohbet yayını. Böyle o zaman elli altmış kişiyiz yayınlarda. Hani herkes böyle tanıdık ya. Herkes böyle. Yani chat falan bayağı böyle. İşte o zamanlardan kalanlar hala has kadro, ilk has kadrolar dediğim hepsi o zamandan kalanlar. Neyse. Abi açıyoruz yayını, sohbet muhabbet ediyoruz. Yolda kaza yapıyoruz, umurumuzda değil yani. Oyun açmışız ama hiç yani bakmıyoruz bile. Biz chatte sohbet ediyoruz. Asıl dediğimiz chatte sohbet etmek oldu bizim. Lan Twitch'e mi girsek ne yapsak ya? Sırf canlı yayın için. Ama gece açarız canlı yayını ya. Twitch'te gündüz açamam ben. Yani zamanım yok. Buradaki yola ne oldu? Buradaki yol uçmuş. Ben bu yolları düzelteyim derken bu yolu da bozmuşum. Bu yol bir genişlemiş. Bir anlayarak gitti. Oğlum önümü görmüyorum lan. Dur. Allah, sakin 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 sakin. Biraz gaza geleyim dedim. Bir basayım dedim de. Basmaya gelmez biz kardeş. Şaka yapmaya gelmez harbiden var ya. Uçurur yani o derece. Şuradan yanlaya. Allah önümü görmüyor ki. Şöyle mi sürsem ne yapsam abi? Her toprak da bizim önümüzü kapatıyor toprak. Dön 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 dön. Arkada Discord açık. Discord'da arkadaşlarla sohbet ediyoruz. Onlar da ne yapıyor bilmiyorum ama sabahtan beri biri girip çıkıyor. Biri şey yapıyor. Arkadaşlarım da Orhan abinin grubunu biliyorsunuz. Orhan abi, Orhan Kökbudak abimiz. Onun grubunda arkadaşlar Discord'da cıstak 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 kopuyorlar. Ben de genelde orada oluyorum zaten ya. Hani akşam gece orası online oluyor. Şu an saat kaç? Erkenmiş lan bugün, saat on birmiş. Bu saatlerde geliyorum normalde. Bugün erken geldim biraz da. Erken geldiğim için dedim erken video çekeyim. Of. Altını vurduk. Paramparça ettik. Yemin ederim var altı. Öldü öldü. Yani arabayı daha hiç yenilemedim, fark etmedi. Seni söyleyeyim yani. Bu işte profesyonelleşmeye de başladık yani. Ças kadar haberin olsun yani. Yapıyoruz bir şeyler. Biz de az değiliz yani. Şoför.
Ulan yanlayayım diye o kadar şey yaptım, böyle ağzımı falan büktüm, böyle bir gazlayacağım lan falan dedim ama yapamadım. Arabanın son hali bu. Ay yazık oldu. Dur sport al. Oha. Yalnız iyi gidiyor be. Oha. Abi doksana direkt çıktı. Yol tutuşu da iyi. Yavaşla. Aman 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 aman. Yavaş sakin. Sakin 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 sakin. Şakası yok. Araba harbiden iyi uçuyor ha. Uzuyor yani uzamak isterse. Buna bir popcorn şart. Keşke bu oyuna da böyle alev falan efekti getirseler ya. Çok iyi olur var ya. Porttan çıkmış, ben diyorum niye gaza inmiyor. Düzlük olsa bir uçsak iyi olur aslında ama. Düzlük yol yok. Bir tünelin orası bir düzlük, tünelin orada bir basarız. Kaç görürüz bilmiyorum ama. Oraya kadar ölmezsek tabii o ayrı bir şey. Bu hızla gidersek ölürüz. Allah. Direkt yüz yüz yirmi ya. Abi. Ne diyorsun sen? Manyak ya. Eyvah eyvah eyvah. Allah. Yukarı çık lan, yukarı çık, yukarı çık, çık. Çık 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 çık. Abi araba öldü resmen ya. Bir daha zorlayacağım, çıkarsa çıktı, çıkamazsa bitiririz. Ver gazı. Hadi. Abi araba çıkmadı. Dur. Son bir kez zorlayacağım ama nasıl zorlayacağımı göstereyim şimdi size. Portal alıyorsun kanka. Gaza bir abanıyorsun, araba suya girdi. Bas kaç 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 kaç. Selamünaleyküm. Her yiğidin ayrı bir gelişi vardır. Doğruysa yalan söyle. Lan şurada gazlayacak biz düzlük diye. Dur ya. Ben burayı gazlayacağım abi. Sırf o için buraya kadar geldim. Yürü. Burası düzlük. Haritanın en düz yeri burası. Allah, yoldan çıktım.
Kısmet değilmiş be. Vallahi kısmet değilmiş. Neyse bugünlük de bu kadar olsun. Evet dostlar, bir köy yolunda bir BeamNG videosunun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Video beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videoların devamına gelmesini istiyorsan, hangi aracı sürmemi istiyorsan yorumlarda belirtirsen sevinirim. Eğer modu varsa elbet bir gün senin de istediğin araç sürülecektir. Bu yeni geldi diye torpil yaptım ama normalde senin istediklerini burada yapıyorum. Kendine iyi bak, görüşmek üzere, hoşça kal. Allah'a emanetsin, seviliyorsun, baş tacısın, kralsın. Bu kadar da bugün. Hadi görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.